Evet, değerli Art T V izleyenleri, iki bin yirmi üç senesinin Haziran ayının on üçüncü günü, bir salı günü yine beraberiz. Benim bugünkü gündemim, e, Kozmos'tan bazı, Kozmos'un tuvalinden bazı manzaraları sunmaktır. Şimdi, e, bunlar zaten hazırlanmış olup, e, bana düşen sadece bunları bir araya getirmek, e, bir dosya içerisinde düzenlemek ve bu Art T V'ye aktarmaktan ibarettir. Şimdi biliyorsunuz uzay çağının başlamasıyla beraber insanlık bu yerküre denilen gezegenin tabi üzerinde binlerce yıldır kadem basıyor ama başka gezegenlere kadem basmaya, bazılarına henüz kadem basamasa bile fotoğraf makinesi, e, ile deklanşöre basmayı öğrenmeye başladı. Ve çok yoğun olarak bu faaliyetlerin neticesinde çok çeşitli kürelerden ve o kürelerin zemininden çeşitli fotoğraflar çekildi. Ama umumiyetle biz bunları, bunlara maruz kalırken bu imgelere bölük pörçük maruz kalıyorduk. Halbuki herhalde bu işlere gönül vermiş bir kişi bunlardan, bu görüntülerden bir kolaj yapmış. Hatta birden fazla sayıda ve birden fazla, e, düzende bunlardan kolaj mahiyetindeki bazı tabloları üretmiş. Bunlar bilimsel tablolardır. Çünkü bunlar, e, bir sanatkarın muhayyilesinden boyadığı kozmos tabloları olmayıp daha ziyade, e, gözlem amaçlı ve tetkik amaçlı imal edilmiş ve oralara gönderilmiş çeşitli araçların bordasındaki görüntüleme sistemlerinden hasıl olan görüntüleri harmanlayarak bunlardan bir kolaj, e, yaparak üretilmiştir. Şimdi, e, çok çeşitli, e, kombinasyonlarda kolajlar yapılmış. E, tabii şu ana kadar, e, çeşitli göktaşları ya da asteroidlerin üzerine inilip O muhitten çekilmiş fotoğraflar da var. Çeşitli e, gezegenler ve gezegenlerin e, tabii peykleri var. Tabii ki dünya var ama dünyayı da artık uzun bir süredir gezegen olarak kabul ediyoruz. E, tabii onlardan biri olarak kabul ediyoruz. Netice itibariyle Galileo'dan beri aslında. Galileo'dan beri. Şimdi bu bağlamda şöyle bir kolajları sunalım. Bu daha ziyade şu anda sunacağım bir ufki manzaralar mukayesesidir. Yani bir kürenin ufkunda bilhassa e, güneş veya bir diğer gök cismi ufuktan e, yükselmekteyken ve ufkun üzerinde görünürken manzara nasıl görünüyor? Şimdi önce bir toplu halde sunalım. Şimdi tam ortada e, yer kürenin ayının ufkunda ve bir hayli e, simsiyah e, görünen uzay ufkunda diyelim. Atmosferik bir şey de yok orada. Uzay ufkunda yer kürenin e, tam olmasa bile kısmi bir görüntüsü var. Onun solunda dünyadaki bir sulu ortam, artık göl müdür, deniz midir, okyanus mudur? Oradan herhalde güneşin doğuşu e, gösteriliyor. Onun solunda Venüs gezegeninin e, atmosferik şartlarında, şurada atmosferin özelliğini görüyoruz ve rengini görüyoruz. Venüs gezegeninin atmosferik şartlarındaki bir ufki manzara. Şurada Mars göğü ve Mars'ın zemini gösterilmiş. Ve Güneş herhalde e, o ufukta gösterilmiş. Şurada e, bunların belki bu keşiflerin nispeten en yenisi iki bin dört mi iki bin beş mi, şimdi çok yakın bir dönemde Satürn'ün tabii peki Titan'a indirilen Avrupa Uzay Ajansı'nın e, tetkik cihazlarından birinin vizöründen çekilmiş Titan e, arazisi ve manzarası. Titan, Mars, Ay, Dünya, Venüs. Böyle bir kolaj, kolajımız var. Az sonra diğer kolajlara geliyorum.